Daha iyi. Pardon, özür dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. İyi, iyi, aman çok geçmiş olsun. Bir daha yaşatmasın öyle. Vallahi. Ama gene de dikkat edin yani tam tam şey olmuyor.
Müzeyyen Hanım, kayda alıyorum. Ee, gündem hakkında biraz e, görüşlerinizi alabilir miyim?
Ee, bugün Aksaray'dayız. yirmiye yakın milletvekilimizle Aksaray'ın nabzını tutmaya geldik. Hem ekonomik anlamda hem de e, sağlık bakımından Aksaray'ın ne durumda olduğunu e, milletvekili arkadaşlarımızla saptamak üzere Aksaray'dayız. Hem bütün ilçelerimize ziyaretlerde bulunacağız. Her bir milletvekili arkadaşımız bir ilçeye gidecek. Dolayısıyla dokunulmadık yer bırakmayacağız. Seçimler yakın. Erken seçim talebimiz var. İnşallah halkımızla beraber bu hem sağlıkta yaşanan olumsuzlukları hem ekonomide yaşanan olumsuzlukları hep birlikte el birliğiyle atlatacağız.
Peki, e, erken seçim konusunda e, ittifak seçimleri de e, gündeme geldi.
Evet.
E, İYİ Parti'nin bir e, alternatif e, sunumu da oldu.
Hı hı.
Bu konuda nereye gider e, bu ittifaklar?
Ee, ittifaklar bence artık olay bu ülkenin cumhuriyetçi, aydınlık, çağdaş değerlerine inanan her insanın bir araya gelmesi lazım. Burada ülkenin istihdam alanında daha gelişmesi için, ülkede hukukun üstünlüğünün sağlanması ve kuvvetler ayrılığının sağlanması için böyle düşünen bütün insanların bir araya gelmesi gerekiyor. Cumhur İttifakı'nda olan kardeşlerimizin de ülkenin ekonomisinin düzelmesi, tarımda terk edilmiş toprakların yeniden kazanılması, ithalatta dışarıya bağımlı olmamak, hukukun üstünlüğünün sağlanması konusunda bize destek vereceklerini düşünüyorum. Aklı selim olmak budur. Hep beraber Millet İttifakı'yla, dostlarımızla ve Cumhur İttifakı'nda da böyle bakan arkadaşlarımızla iktidara geleceğimiz çok yakın diye düşünüyorum.
Peki Cumhurbaşkanlığı sistemini e, size göre e, yanlış diye söylüyorsunuz mesela.
Hı hı. Evet, tek bir akılla olmaz.
E, bunu e, kesinlikle değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Hı hı. Kesinlikle değiştirmeyi düşünüyoruz. Ortak akıl çok önemli. Dediğim gibi hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, basının özgür olması son derece önem taşımakta. Bir tek insanın e, neredeyse çocuk insanların kaç çocuk doğuracağından tutun, hangi üniversiteye, hangi rektörün atanacağına varan yelpazede her konuda karar sahibi olması olası değil. Dünyada böyle bir ucube sistem yok. Dolayısıyla güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistem bizim olmazsa olmazımız. Mutlaka bunun için mücadele edeceğiz.
Ee, önce tabii yüzde elli artı biri alıp daha sonra e, güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistemden kastımız dediğim gibi kuvvetler ayrılığı, güçlü basın, özgür basın, e, yine üretimin başat olduğu bir ülke, refah içerisinde herkesin eşit paylaşımdan payını aldığı bir ülke hayal ediyoruz.
Peki bir de e, halka inmek adına buraya geldiniz. E,
Biz halktan hiç çıkmadık ki, halkın içindeyiz, inmek, halkla beraberiz her zaman, evet.
daha çok inmek için diyelim.
Evet.
E, bu arada e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok çaba sarf ettiği halka e, daha fazla e, ilgi gösterebilme, onların e, özgürlüklerini tamamen e, bir şekilde e, sağlanması gerektiğini ve bununla ilgili de Aksaray'a geldiği son toplantısında da başörtüyle bizim hiç e, meselemiz yok ve biz buna saygı duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Herkes de kendi başına yapabilir diyor. Fakat sonradan bir eski milletvekili çıkıyor, diyor ki e, ben hakimin başörtülü olanına nasıl güveneceğim diyor.
Hı hı.
Nedir bu e, ikilemdeki durum? C H P bunu aşabilecek konumda mı?
C H P bunu çoktan aştı zaten. Yani on yıl önce aşılmış bir konunun tekrar getirilip ısıtılmasını ben doğru bulmadığımı ifade ediyorum. Ee, insanların elbette ki giyimleriyle değil kafa yapılarıyla değerlendirilmesi gerekiyor. Hele hele kadın üzerinden, kadının kıyafeti üzerinden siyaset yapılmasını bir kadın milletvekili olarak hiç doğru bulmadığımı buradan ifade etmek istiyorum. İnsanlar özgürce diledikleri gibi giyinmeli elbette. Giyim üzerinden değil, düşünceler üzerinden tartışılmalı kesinlikle. Bu konuyu bence Türkiye on yıl önce aştı. Yeniden eski defterlere açıp geçmişe dönmenin bir anlamı yok. Türkiye bu konuyu çoktan aşmış durumdadır. Ben yeniden söylüyorum, kadınlar üzerinden, kadın kıyafeti üzerinden siyaset yapmanın doğru olmadığını ortaya koymak istiyorum. Dolayısıyla bizim şu anda gündemimiz ne başörtüsü ne de kadının kıyafeti. Bizim gündemimiz ekonomi, evine ekmek götüremeyen insanlar, siftah yapamayan esnaf, üniversiteyi bitirmiş, atanamayan memurlar, emeklilikte yaşa takılanlar. Dolayısıyla gerçekten toplumun her kesiminde evinin önünde traktörü haczedilen çiftçi bizim sorunumuz. Bunları gündeme getirmemiz gerekiyor. Ekonomiyi öncelememiz gerekiyor, sağlığı öncelememiz gerekiyor. Dolayısıyla Aksaray'da da bunun için geldik. Ekonomiyi daha iyi hale getirip Aksaray'a daha iyi hizmetlerin gelmesini, iktidarın da dikkatini buraya çekecek bir olguyu oluşturmak üzere yirmi milletvekiliyle çıkarma yapmış bulunuyoruz Aksaray'a.
Çocuklarımız aydınlık sabahlara uyansın.
Tek sorunumuz insanların eşit iş, eşit aş, eşit sağlık birimlerine, eşit eğitimden, sağlıklı eğitimden yararlanmasını sağlamak. Amacımız budur. Başka bir amacımız yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.